Burası şehir kenarında küçük bir kasaba. Minik Ayşe oturmuş ayı seyrediyor. Çok düşünceli. Nasıl düşünceli olmasın ki? Yarın doğup büyüdüğü bu yerden ve sevdiği insanlardan ayrılacaktı. O düşünceler içerisindeyken birisi onun elinden tuttu. Sen hala uyumadın mı kızım?
Uyku tutmadı babacığım.
Ne düşünüyorsun kızım?
Yarını düşünüyorum.
Her şey çok güzel olacak. Bu geçici ayrılıktır. Kendini çok üzme. Hadi geç oldu, uyuman gerekir. Yarın bizi uzun bir yolculuk bekliyor.
İyi geceler babacığım.
Mehmet Bey düşünceye daldı. Ayşe'ye teselli verse de bu ayrılık onun için de zordu. Çünkü kızından başka bu dünyada kimsesi yoktu. O kızına göz bebeği gibi bakmış, hayatını ona adamıştı. Tüm bunlara rağmen o iyi bir eğitim almalı ve kendi ayakları üzerinde durmayı başarmalıydı. Neyiniz var Mehmet Bey? Eh Songül abla, Ayşe'den endişeliyim. Üzülmeyin, her şey yoluna girecek. Her şey için teşekkür ederim. Ayşe'nin çok güzel bir odası vardı. Babası Mehmet Bey bu odayı onun zevkine uygun tasarlamıştı. Odasına geldikten sonra Ayşe yatağına yattı. Yarınki günün heyecanından bir türlü uyku tutmadı.
Senin de mi uyku tutmadı pamuğum? Biliyor musun ben yarın gidiyorum. Ama merak etme, Songül abla sana iyi bakacak.
Sonra pamuğu okşayarak derin bir uykuya daldı. Ah yavrucuğum, ben sensiz nasıl yapacağım? Dadısı Songül abla ona karşı çok şefkatliydi. Onlar birbirlerini çok seviyorlardı. Babası Mehmet Bey zengin bir insandı. O babasının tek varisiydi. Kızının geleceğini düşündüğü için onu büyük şehirde özel yatılı okullardan birine kaydettirmişti.
Bu sebepten yarın Ayşe babasıyla büyük şehre gitmek zorundaydı.